Amerika Birleşik Devletleri'nde 22 kişinin hayatını kaybettiği, 50 kişinin de kaybolduğu Tennessee eyaletinde selin ardından ortaya çıkan görüntüler felaketi gözler önüne serdi. Selden zarar gören bölgede hasar tespit çalışmaları yapıldı. Kaliforniya eyaletindeki orman yangınları ise söndürülemiyor. Caldor yangınında 100 bin dönümden fazla alan yandı. En az 600 yapı yok oldu. El Dorado'da 24 bini aşkın kişi tahliye edildi. En az 2 kişi yaralandı. ABD'nin kuzeydoğu bölgesi New England'ın güneyinde ve New York eyaletinde etkili olan Henri Tropikal Fırtınası dün Rhode Island'da karaya çıktı. Fırtınanın karaya çıkmasıyla New York kentinde bulunan One World Trade Center'a yıldırım düştü. Yıldırım düşme anına ait görüntülerse çevredeki vatandaşlar tarafından kayıt altına alındı. Fırtınanın etkili olduğu bölgelerde 140 binden fazla ev elektriksiz kalırken köprüler ve yollar ulaşıma kapandı. 2 gün boyunca sürekli ve şiddetli yağmur sonucu New Jersey'in güneybatısındaki bölgelerde su baskınları yaşandı. New York Kamu Güvenliği Yöneticisi Brian O'Hara, polis ve itfaiye ekiplerinin Henri Tropikal Fırtınası nedeniyle yaşanan 11 olayda 86 kişinin kurtarıldığını belirterek sel sonucu çok sayıda aracın sular altında kaldığını ifade etti. ABD Ulusal Hava Durumu Servisi, bölge genelinde daha fazla yağış öngördüklerini söyleyerek ani seller ve daha fazla elektrik kesintisi olacağı konusunda uyarıda bulundu. ABD Ulusal Kasırga Merkezi ise Henri'nin şu anda kuzeydoğu yönüne doğru hareket ettiğini ve birkaç gün içinde Atlantik Okyanusu'na ulaşıp tamamen ortadan kaybolacağını açıkladı.
Making only limited comments.
İstifa eden New York Valisi Andrew Cuomo yayınladığı videoda New York Başsavcısı Letitia James'in kendisi hakkındaki raporunun siyasi olduğunu ileri sürdü ve sonunda temize çıkacağına inandığını söyledi. Cuomo eyaletin iyiliği için istifa ettiğini söyledi.
Two of New York.
Valinin yardımcısı Melissa DeRosa ise yayınladığı açıklamada Cuomo'nun bir daha seçimlere katılmakla ilgilenmediğini, valinin bundan sonra ailesiyle zaman geçirmek ve balık tutmak istediğini ifade etti. New York Valisi Cuomo'nun görevi gece yarısı sona eriyor. Görevi vali yardımcısı Kathy Hochul devralacak.
I will officially become the 57th.
Cuomo hakkındaki cinsel taciz suçlamaları nedeniyle 10 Ağustos'ta istifa kararı almıştı. New York Başsavcılığı Cuomo hakkında ayrıca hatıra kitabını yazarken kamu kaynaklarından faydalandığı ve salgın verilerini değiştirdiği iddialarıyla ilgili soruşturmalar yürütüyor.
Making only limited comments.
ABD koronavirüs sonrası toparlanma sürecinde milyonlarca kişinin işsiz kalması beslenmeyle ilgili sıkıntıları ortaya çıkardı. Washington Post'ta yayınlanan makale bu konuda durumun kritik olduğunu ortaya koydu. Haberde koronavirüs öncesi döneme göre gıda yardımı alanların sayısının çok yüksek olduğu belirtildi. Federal hükümetten gıda desteği alanların sayısı geçen yıla göre 2 milyon kişi arttı. Haberde ABD'de yardıma ihtiyaç duyanların sayısının 2019'a kıyasla 6 milyon arttığına yer verildi. Yüksek enflasyonun özellikle et, süt ve yumurta gibi ürünlerin fiyatlarını yükseltmesi gıda yardımlarının yetersiz kalmasına neden oldu. Yardım kuruluşlarından gelen rakamlarda sorunun devam ettiğini ortaya koyuyor. Kaliforniya'daki bir yardım kuruluşu Fresno bölgesinde gıda desteğine ihtiyaç duyanların sayısının salgın öncesine göre %30 daha fazla olduğunu açıkladı.
Really hard to breathe over here.
ABD Kongre polisi baskın sırasında 35 yaşındaki gösterici Ashli Babbitt'i öldüren polis memuruyla ilgili soruşturmanın tamamlandığını, ismi açıklanmayan görevlinin kanunlara uygun davrandığı tespit edildiğinden bir iç disiplin cezasıyla karşılaşmayacağını duyurdu. Polis söz konusu görevlinin eski ABD Başkanı Donald Trump destekçilerinin kongreye baskın düzenlediği sırada kongre üyelerini ve çalışanlarını ciddi bir yaralanma ve ölüm riskinden koruduğunu söyledi. Bir gösterici cam kapıları kırmadan önce sözcünün odasının kapısına eşyalarla barikat kurmuştu. Eğer kapılar açılırsa göstericiler Temsilciler Meclisi'ne girebilecekti diyen polis, bu şartlar altında görevlinin davranışının eğitimine ve kongre polisinin uygulama ve prosedürlerine uygun olduğunu söyledi. Adalet Bakanlığı da geçtiğimiz aylarda söz konusu memur hakkında bir hukuki işlem yapılmayacağını açıklamıştı. Eski bir hava kuvvetleri görevlisi olan Ashli Babbitt, 6 Ocak kongre baskını sırasında kırılan bir pencereden Temsilciler Meclisi'ne girmeye çalışırken polis tarafından vurularak öldürülmüştü. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris, Güney Asya ziyareti kapsamında Singapur'da temaslarda bulundu. Harris, burada yaptığı açıklamalarda Çin'i hedef aldı. Pekin'in eylemleri zorlama ve tehdit içeriyor dedi. Çin'in Güney Çin Denizi'nin büyük bir kısmı üzerinde baskı kurmaya çalıştığını savundu. ABD'nin bu tehditler karşısında müttefiklerini yalnız bırakmayacağını söyledi.
Harris'in açıklamalarına Çin'den tepki gecikmedi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, ABD başka ülkelere müdahale edebileceği bir düzen istiyor dedi. Pekin yönetimi Güney Çin Denizi'nin büyük bir kısmında egemenlik iddia ediyor. Çin'in bu iddiaları bölge ülkeleriyle gerginlik yaşanmasına neden oluyor. Bölgedeki sorunlara son dönemde tekrar gündeme gelen Tayvan meselesi de eklendi. ABD, Tayvan dahil bölgedeki müttefiklerini Pekin yönetimine karşı destekliyor. ABD'nin desteği Pekin-Washington hattında tansiyonu sık sık yükseltiyor.
On Monday, China's military said a U.S. warship.
NORC Kamusal Araştırmalar Merkezi'nin geçen hafta boyunca 1729 Amerikalının katılımıyla gerçekleştirdiği anket, katılımcıların onda 6'sının okullarda öğretmenler ve öğrencilere yönelik maske kullanma zorunluluğunu onayladığını gösterdi.
Facciamo oggi?
Ankete göre demokratların onda 8'i, Cumhuriyetçilerin ise onda 3'ü maske zorunluluğunu destekliyor. Okullarda aşı zorunluluğu konusunda da benzer bir ayrım ortaya çıkıyor. Ankete göre Amerikalıların %59'u öğretmenlere, %55'i ise öğrencilere aşı zorunluluğunu destekliyor. Öğretmenlere aşı zorunluluğunu demokratların %81'i, Cumhuriyetçilerin ise %38'i desteklerken öğrencilere aşı zorunluluğunu demokratların %77'si, Cumhuriyetçilerin ise %34'ü destekliyor. ABD'de Covid-19 vakalarının yeniden yükselişe geçtiği bir dönemde okulların açılması, salgınla mücadelede maske zorunluluğu konusunda yeni tartışmalara yol açtı. Teksas ve Florida gibi eyaletlerde cumhuriyetçi valiler maske zorunluluğunu yasaklarken, ABD Başkanı Joe Biden bu valilere karşı yasal girişimlerde bulunulacağını duyurdu. Uzmanlar Covid-19'la mücadele konusunda ülkedeki siyasi kutuplar arasındaki bu ayrışmanın anket sonuçlarına da yansıdığını düşünüyor. ABD Gıda ve İlaç Dairesi'nin Pfizer-BioNTech'in Covid-19 aşısına tam kullanım onayı vermesinden hemen sonra New York Belediye Başkanı Bill de Blasio, devlet okullarında çalışan herkesin 27 Eylül'e kadar ilk doz aşısını yaptırmak zorunda olduğunu duyurdu. Aşı yaptırmayan okul çalışanlarına düzenli test yaptırmak gibi bir seçenek sunulmazken, aksi durumda uygulanacak yaptırım konusunda açıklama yapılmadı. Şehirde daha önce okul çalışanları, diğer şehir çalışanları gibi aşı yaptırmak ya da düzenli olarak test olmak zorundaydı. New York şehrinde 1 milyona yakın öğrenci 13 Eylül'de okula başlayacak.
Almanya'da bir günde 42 kişi hayatını kaybetti. Bu rakam son bir aydaki en yüksek günlük can kaybı olarak kayıtlara geçti. Yeni vaka sayısı ise 5747. Ülkede önlemlerin sıkılaştırılmasındaki kriterler tartışmaya neden oluyor. 100 bin kişide görülen yeni vaka ortalaması yerine hastanede tedavi görmek zorunda kalanların sayısının temel alınması gündemde. Mart ayından bu yana İngiltere ve Galler'de haftalık en yüksek can kaybı kaydedildi. Önceki hafta 571 ölüm yaşandı. Bu 26 Mart haftasında kaydedilen 719 ölümden bu yana en yüksek rakam. Yeni Zelanda'da 41 yeni koronavirüs vakası bildirildi. Vakaların çoğunun bulunduğu Auckland kenti ay sonuna kadar karantinada kalacak. Avustralya'da salgından en çok etkilenen Yeni Güney Galler bölgesinde 753 yeni vaka görüldü. Eyalet genelinde 6 milyon doz aşı uygulandı. Tam aşılı kişiler için kısıtlamaların gevşetileceği açıklandı. Rusya'da ise vaka sayıları geriledi. Son birkaç gündür günlük vaka sayısı 20 binin, günlük can kaybı da 800'ün altına indi. Öğrenci ve personelin hasta, temaslı veya risklilik durumları izlenecek. Okulda maske kullanımı zorunlu olacak. Aşı olmayan öğretmen ve okul çalışanları haftada 2 kez PCR testi verecek. Bu tedbirler ve daha fazlası 6 Eylül'de başlayacak yüz yüze eğitim döneminde tüm okullarda uygulanacak. Salgın sürecinde okullarda alınması gereken önlemler güncellendi. Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığı'nın işbirliğinde hazırlanan yeni rehber, İl Milli Eğitim Müdürlüklerine gönderildi. Rehberde öğretmen, okul çalışanıyla öğrencilerle aynı evde yaşayanların tam doz aşılarının tamamlanmış olması önerildi. Öğretmen ve okul çalışanlarının aşı olmamaları durumunda haftada 2 kez PCR testiyle taranacağı ve sonuçların kayıt altında tutulacağı belirtildi. Rehberde maske kullanımına ilişkin önlemlere değer verildi. Öğrenci, öğretmen ve görevliler okulda maske takacak. Ancak gelişimsel sorunu olan veya maske takmakta zorlanan çocuklar mümkünse yüz koruyucu kullanacak. Maskelerin değiştirilmesi için okullarda yedek maske bulundurulacak. Ders süreleri 40 dakikayı aşmayacak. Ders sırasında sınıf camları mümkün olduğu kadar açık kalacak. Teneffüs ve beslenme saatleri kalabalık oluşmaması için farklı zamanlarda planlanacak. Egzersizler açık alanda yapılacak. Veli ve ziyaretçiler zorunlu olmadıkça okula alınmayacak. Alınması gerekli durumlardaysa HES kodu sorgulamasında risksiz olduğundan emin olunacak. Okul başlangıcında velilere olası hastalık durumunda bilgi paylaşabilmeleri için bilgilendirme formu verilecek.
Ülkeler Afganistan'dan tahliyeleri belirlenen tarih olan 31 Ağustos'a yetişme telaşında. Şimdi bu tarih tartışılıyor. ABD'den peş peşe çelişkili açıklamalar geldi. ABD Başkanı Joe Biden'ın tarihin uzatılabileceğini söylemesinin ardından bu kez Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan açıklama yaptı. Amerikan vatandaşlarının tahliyesi için 31 Ağustos'a kadar yeterli vakit var ifadesini kullandı.
Getting from their home to the airport, that gets resolved.
İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace da çekilme tarihini uzatmanın mümkün olmadığını söyledi. Batılı ülkelerin 31 Ağustos'a kadar Afganistan'dan ayrılmaması durumunda Taliban'ın havalimanına saldırabileceği uyarısında bulundu.
For 8 years and visited the country on a number of.
Fransa Dışişleri Bakanlığı'ndan da tarihle ilgili bir değerlendirme geldi. ABD planladığı gibi 31 Ağustos'ta Afganistan'dan çekildiği takdirde Fransa'nın Perşembe günü çekilmeyi tamamlayacağı bildirildi. Paris yönetimi Afganistan'dan getirdiği 5 Afgan'ı gözlem altına aldı. Bu kişilerin Taliban'la bağlantılı olduklarından şüpheleniliyor. Almanya'da ise tahliye skandalı yaşandı. Afganistan'dan getirilen bir yolcunun daha önce ülkeden sınır dışı edilen bir suçlu olduğu tahliyeler sırasında geri döndüğü ortaya çıktı. Sahadaki hareketlilik de sürüyor. Taliban'la ilgili ılımlı mesajlar veren Rusya, bir yandan da Tacikistan'daki askeri üssünü Kornet anti-tank füzeleriyle güçlendirdi. Afganistan dünyanın gündeminde. BM İnsan Hakları Konseyi son durumu ele almak için toplandı. İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet, siviller ve silahlarını bırakan güvenlik güçlerine yönelik yargısız infazlar ve kadınlara yönelik kısıtlamalar konusunda uyardı. Taliban kontrolünde ciddi insan hakları ihlalleri olduğuna dair raporlar aldığını belirtti. Kırmızı çizgimiz Taliban'ın kadınlara ve kız çocuklarına yönelik muamelesi olacaktır dedi. Konseye Afganistan'daki insan hakları durumunun yakından takip edilmesi için mekanizma kurulması çağrısı yaptı.
While some Taliban were
Toplantıda konuşan Afganistan'ın BM daimi temsilcisi de ülkede tüm etnik grupların ve kadınların yer aldığı kapsamlı bir hükümet kurulması gerektiğine vurgu yaptı.
and are still talking differently, restrictions and
G7 liderleri de İngiltere Başkanlığında Afganistan gündemiyle çevrim içi toplanıyor. Toplantıda tahliyeler için belirlenen 31 Ağustos tarihinin ertelenmesinin değerlendirilmesi bekleniyor.
Flee for the world's wealthy.
Rusya Güvenlik Konseyi Başkanı Patrushev ve Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan, Afganistan'daki durumu telefonda ele aldı. Moskova'dan Afganistan konusunda NATO'ya da eleştiri geldi. Rusya, NATO'nun bütün iletişim kanallarını ve işbirliği olanaklarını kapattığını, buna Afganistan'ın da dahil olduğunu savundu.
Critical to unlocking access to foreign aid.
New York Times gazetesinde ABD Başkanı Joe Biden'ın Afganistan'dan çekilme şeklini eleştiren ve 20 yıl süren savaşın gerçekten gerekli olup olmadığını sorgulayan bir makale yayımlandı. 2001'de Taliban zayıf ve teslim olmaya hazırken ABD bunu kabul etmedi. Yaklaşık 20 yıl sonra ise Taliban kartları elinde tutuyor ifadesinin kullanıldığı makalede, Taliban'ın başta ABD'nin El-Kaide lideri Usama Bin Laden'in teslim edilmesi uyarılarını dikkate almadığı ancak birkaç hafta sonra Amerikan bombaları düşmeye başladığında birçoğunun Kabil'den çorak dağlara kaçan harcanmış bir güç haline dönüştüğünü ifade etti.
Let's call him Sergeant Reed.
Kasım 2001'de Taliban'ın o dönem Afganistan'ın geçici cumhurbaşkanı olmaya hazırlanan Hamid Karzai'ye ulaşmaya çalışıp anlaşma yapmak istediği kaydedilen makalede, BM'nin siyasi işler biriminde çalışan Bernard Rabin'in "Taliban tamamen yenilmişti, af dışında hiçbir talepleri yoktu" görüşüne yer verildi.
Help keep the massive crowds of people at bay,
Makalede o dönem Karzai ile Taliban lideri Mullah Muhammed Omar'ın Kandahar'daki karargahı arasında gidip gelen mesajların ardından Karzai'nin Taliban'ın ülkenin geleceğinde önemli bir rol almasının önüne geçecek bir teslim olma anlayışını değerlendirdiği belirtildi. Taliban'ın sonsuza dek ortadan kaldırılacağından emin olan ABD'nin ise anlaşmaya yanaşmadığına dikkat çekildi.
and security forces hid from the insurgents.
Makalede dönemin ABD Savunma Bakanı Donald Rumsfeld'in ABD'nin teslim olmayı müzakere etmeyeceği ve Mullah Omar'ı ya yakalamak ya da öldürmek istediği sözlerine yer verildi. 20 yıl sonra ise güç dengelerinin Taliban lehine değiştiği belirtilen makalede, Biden'ın eski başkan Donald Trump'ın politikasını devam ettirmesinin Afganistan'daki ABD ve NATO misyonunu desteklemek için yıllarını harcayan diplomatlar için ihanet olduğu ifade edildi.
Bir taraftan havaalanında çalışmalarımızı sürdürürken diğer taraftan vatandaşlarımızın tahliyesi için de diğer ilgili kurumlarımızla, Milli Savunma Bakanlığımızla ve istihbaratımız dahil arkadaşlarımızla yakın işbirliği içinde çaba sarf ettik. Bugüne kadar Afganistan'dan 1404 kişiyi tahliye ettik. Bunlardan 1061'i bizim vatandaşımız ve diğerleri farklı ülkelerin vatandaşları. Ayrıca havaalanındaki mevcudiyetimiz sebebiyle birçok ülke ve uluslararası kuruluş ve sivil toplum örgütleri kendi mensuplarının tahliyesi için bizden yardım istediler ve orada birlikte çalıştığımız Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere gibi ülkelerle beraber bu ülkelere de yardımcı olduk. Her zaman olduğu gibi yardıma ihtiyaç olanlara da elimizi uzattık. Bizim 4500 civarında vatandaşımız var. Vatandaşlarımızın hepsine en başından beri ulaştık. Telefonla tek tek aradık. Şirketlerde çalışan, orada yatırım yapan ya da taahhüt üstlenen firmalarımız var, işçilerimiz var. Onların önemli bir kısmı dönmek istemediğini söylediler. Bu sayı sık sık değişiyor. Vatandaşlarımız dönmek istemediğini söylüyor.
Sonra dönmek istediğini söylüyor. Tersi de oluyor. Dönmek istediğini söylüyor, bize bildiriyor. Sonra vazgeçiyor. Bunlar tabii orada evlenen ya da iş yapan vatandaşlarımız var. Aile kurmuş vatandaşlarımız var. Vatandaşlarımızın biz bu kararlarına elbette saygı duyuyoruz. Ama gerekli telkin ve uyarıları da zamanlıca yaptık ve yapıyoruz. Şu anda 200 civarında dönmek isteyen vatandaşımız var. Diğer taraftan tabii Afganistan'da istikrarın tesis edilmesi için uluslararası toplumla beraber yoğun mesai içindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız çok sayıda liderle, ülke liderleriyle ve Charles Michel'le görüştü. Ben de 24 Dışişleri Bakanı'yla NATO Genel Sekreteri dahil muhatabımla görüştüm. Ve bir taraftan Afganistan'a yönelik ileride atılabilecek adımlarda eşgüdüm ve koordinasyon önemli. Diğer taraftan havaalanındaki şu andaki mevcut durum sebebiyle işbirliği çok önemli. Tahliyeler ve diğer çalışmalar için ve NATO Dışişleri Bakanları toplantısı gibi uluslararası platformlarda da Türkiye olarak düşüncelerimizi çok açık, net bir şekilde söyledik.
With permission, I would like to make a statement on the security situation in the Middle East.
Ülke adı vermedi ancak İngiliz medyası sözlerini çarpıttı. İngiliz bakandan yalanlama geldi.
In this House for 8 years and visited the country.
Savunma Bakanı Ben Wallace, İngiltere'nin Türkiye'de bir mülteci merkezi kuracağına ilişkin haberlere Twitter üzerinden cevap verdi. Haberlerin medyanın spekülasyonu olduğunu belirtti. Haberin hiçbir temeli yok, bölge genelinde bir dizi işleme merkezi kuracağımızı söyledik. Bunu bölgesel merkezin Türkiye'de olacağı şekline siz getirdiniz diye yazdı.
The crisis of 2015 is a reminder of the political.
İngiliz bakan The Mail on Sunday gazetesine Afgan sığınmacılar konusunda makale kaleme almıştı. Wallace, vize işlemleri yapılana kadar Afganlar için bazı bölge ülkelerinde bekleyecekleri merkezler kurmayı planlıyoruz ifadesini kullandı. Ancak ülke adı vermedi. İngiliz basını ise Pakistan ve Türkiye'de göçmen merkezleri kurulacağını yazdı. BBC Türkçe'de Türkiye'nin adının geçtiği benzer bir haber yayınladı. Skandala Ankara sert tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı haberleri yalanladı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun da haberle dezenformasyon yapıldığına dikkat çekti. Makalenin hiçbir yerinde Türkiye ifadesi geçmediğini vurguladı. Tepkilerin ardından BBC Türkçe geri adım attı. Habere ilişkin sosyal medya paylaşımını silen BBC Türkçe, internet sitesindeki haberi güncelledi ve özür mesajı yayımladı. Yalan habere yer veren İngiliz gazetesi The Guardian'da haberinde düzeltme yaptı. Ancak herhangi bir özür mesajı yayınlamadı.
Qolmoq uchun burada keladi.
Kayıplar aranıyor, temizlik çalışmaları devam ediyor, sel felaketinin yaralarını sarmak için mücadele sürüyor. Batı Karadeniz'de yaşanan selde 82 kişi hayatını kaybetti. Henüz haber alınamayan 16 kişi içinse arama kurtarma ekipleri aralıksız çalışıyor. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde selin izlerini silmek için hummalı bir çalışma var. İş makineleri enkazları kaldırıyor, ekipler balçık ve moloz yığınlarını temizliyor. Kahraman Mehmetçik de ekiplerle birlikte mücadele ediyor. Ayancık'ta en çok hasar gören Babaçay köyü de çalışmaların yoğunlaştığı bir başka nokta. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Denizcilik Genel Müdürlüğü tarafından Bozkurt, Ayancık ve Türkeli açıklarında temizleme çalışması başlatıldı. Dünyada ilk defa kullanılan bir sistemle denizden toplanan tomruklar orman bölge işletmesine ait toplama noktalarına getirilerek karaya çıkarılıyor. Sürüklenen tomruklar Samsun sahilinde de görüntülendi. 3 ilde 2478 kişi tahliye edilirken 777 kişiye barınma hizmeti sunuldu. Selden etkilenen tüm il, ilçe ve köylere elektrik verildi. Acil ihtiyaçlar için sel bölgesine toplam 106 milyon lira ödenek gönderildi. Bu yıl bazı meslek gruplarında potansiyel çalışan sayısı 150 bin azaldı. Önümüzdeki yıl kayıp daha da artacak. Almanya'da iş gücü tükeniyor. Tüm bu açıklamalar Almanya Federal İstihdam Dairesi Başkanı Detlef Scheele'den geldi. Ülkesinin her yıl 400 bin göçmene ihtiyacı olduğunu söyledi. Schiele, ülkeye acilen daha fazla göçmen alınması için hükümete çağrıda bulundu. Gazeteye konuşan Schiele, ülkeye göçmen alınarak mevcut tablonun değiştirilebileceğine vurgu yaptı. İstihdam Dairesi Başkanı, hasta bakıcıdan klima teknisyenine, lojistikçiden akademisyene kadar her alanda uzman iş gücü eksikliğinin çekildiğini söyledi. Afganistan'dan gelen mülteciler yola çıkarsa Almanya onları kabul etmek için üzerine düşeni yapmalıdır diyen Schiele, ülkedeki iş gücü boşluğunun sığınma hakkı verilen kişiler tarafından da kısmen doldurulabileceğini vurguladı. Almanya'da 2 haftadır Afganistan'dan mültecilerin ülkeye kabulü için gösteriler düzenleniyor. Avrupa Birliği ülkeleri Afganistan'dan olası ve kitlesel göçe karşı nasıl hareket edecekleri konusunda henüz ortak politika oluşturabilmiş değil. İran'da çok sayıda yasal olmayan kripto para üretim merkezi bulunuyor. İran güvenlik güçleri bu tesislere baskınlar düzenliyor. Yetkililer ele geçirilen cihazların 2,4 megawatttan fazla elektrik tükettiğini belirtti. Mart ayından bu yana tespit edilen tesis sayısı 5000'den fazla. Operasyonlarda toplam 213 bin kripto para üretim cihazına el konuldu. Ele geçirilen cihazların 606 megawattlık elektrik kullandığı tespit edildi.
İran'daki elektrik sıkıntısı nedeniyle yasal para üretim merkezlerinde de 22 Eylül'e kadar kripto para üretim faaliyetleri durdurulmuştu. Son aylarda kripto para üretimi ve ticaretin büyük ölçüde yasaklandığı Çin'de de kripto para hesabı kilitlenen bir yatırımcı 10 bin dolar kaybetti. Borsa sahiplerine dava açtı. Mahkeme ise kripto para yatırımları ve alım satımının yasalarca koruma altında olmadığına hükmetti. Mahkemenin verdiği karar sonraki davalar için de yol gösterici olması açısından önemli. Çin'de geçen hafta başka bir mahkeme ise kripto varlıkların yasal koruma altında olduğuna hükmetmişti.
ضمناً 10 دستور کار رو
İran'da yeni hükümeti kurma çalışmaları başladı. Bakanlıklara önerilen isimler mecliste güven oyu öncesi konuşma yaparak planlarını anlattı. Eski İran Petrol Bakanı Rüstem Kasımi yeni hükümette Yol ve Şehircilik Bakanı olarak önerildi. Ancak Kasımi kendisinin Yol ve Şehircilik Bakanlığı için önerildiğini unuttu. Konuşmasında bu çerçevede yaptı. 10 çalışma planı hazırladım. Petrol Bakanlığı'nda işe başlamanın ilk gününden itibaren bu planları bakanlığın yetkilileriyle paylaşacağım dedi.
روزم برای حضور در وزارت نفت با برنامه زمانبندی
Milletvekilleri bu duruma bir taraftan güldü, bir taraftan da Rüstem Kasımi'yi uyarmaya çalıştı. Uyarılar üzerine Kasımi durumu düzeltti, özür diledi. Rüstem Kasımi'nin meclisteki konuşmasının videosu kısa sürede sosyal paylaşım sitelerinde yayıldı. İranlılar hangi bakanlığa görevlendirildiğinden haberi yok diyerek Kasımi'yi eleştirdi.
10 فرمانی است که روز شنبه به وزارت نفت با برنامه زمانبندی.
Lübnan'da yaşanan ekonomik krizle birlikte stok sorunu ortaya çıktı. Temel ihtiyaç ürünlerini stoklayan firmalar için ordu ve bakanlıklar devrede. Fırsatçılar yapılan baskınlarla bir bir yakalanıyor. Lübnan ordusunun akaryakıt depolarına baskın düzenlenmesinin ardından Sağlık Bakanlığı da ilaç depolarına baskın düzenledi. Bakanlık görevlileri binlerce ilacın saklandığını tespit ederek ilaçlara el koydu. Baskınlara ait görüntüler sosyal medyada da yayınlandı. El konulan ilaçlar arasında kronik hastalıkların tedavisinde kullanılan antibiyotikler, merhemler ve bebek mamaları bulunuyor. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Belçika'da hayvanlara eziyet edenlerin 800 bin avroya kadar para cezası alması veya 5 yıla kadar hapsinin istenmesi gündemde. Flaman hükümeti hayvan istismarı ve ihmali gibi suçları işleyenlere yönelik yaptırımları yetersiz bulduğunu açıkladı. Kabineye yasa tasarısı sunuldu. Hayvanlara eziyet suçunu işleyenlere verilen hapis cezasının 3 yıldan 5 yıla, para cezasının ise 16 bin avrodan 800 bin avroya çıkarılması istendi.
Hayvan istismarının veya ihmalinin tekrarlanması halinde ise cezalar daha da katılaşacak. Bu durumda suçlunun ödeyeceği para cezası 1 milyon 600 bin avroya, hapis sisteminin de 10 yıla kadar çıkabileceği ifade ediliyor. Belçika'da her ay 250 hayvanın eziyete uğradığı ifade ediliyor. Fransa'nın Chablis kentinde de bir hayvanat bahçesinden 10 lemur ve 2 tamarin maymunu çalındı. Hayvanat bahçesi yetkilileri nadir türleri koruma programının bir parçası olan tamarin maymunları ve lemurların çalınmasından hayvan kaçakçılarını sorumlu tuttu. Hayvanların bulunabilmesi için Chablis jandarması devreye girdi.